Sevgili gençler, güzel insanlar merhaba. Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Yeni bir dil bilgisi soru çözüm videosuyla karşınızdayız. İsimler konusunun 5. konu kavrama testini sizlerle paylaşıyorum değerli arkadaşlar. Soruları aynı zamanda PDF formatında açıklamalar kısmına ilave ediyorum. Buradan bilgisayarınıza indirin, çözün ve hem çözümlerini hem de cevaplarını videolarımızdan bakın sevgili gençler. Eğer konularla ilgili bir sıkıntınız varsa TYT'ye ait bütün konular sitemizde mevcut. Bunları da rahatlıkla izleyebilirsiniz. Soru çözmek istiyorsanız hem paragraf taktikleri, hem paragraf soruları hem de dil bilgisi sorularıyla sitemiz dop dolu sevgili gençler. Evet, yine farklı, renkli ve dolu bir video ile karşınızdayız. Hazırsanız buyurun sorularımıza geçelim. Soru 1. Numaralanmış cümlelerin hangisinde arasına sıfat girmiş belirtili ad takımı vardır? Belirtili ad takımı belirtili isim tamlaması demek. Tamlayan ve tamlanan olarak düşünün. Bu isim tamlamasının arasına sıfat girecek. Yani tamlayanla tamlananın arasında bir sıfat olması gerekiyor. 1. Kalbin atış hızının artması kan basıncıyla ilgilidir diyor. Kalbin atışının hızı. Kalbin atışı belirtisiz isim tamlaması. B'nin üzerine yan çizgi koydum. Bu belirtisiz isim tamlaması ediyor. Atış hızı, burada da yine belirtisiz isim tamlaması var. İki tane tamlama ard arda geldiği zaman buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Arasına herhangi bir sözcük girmemiş. Yine ilk cümlede kan basıncı, kanın basıncı belirtisiz isim tamlamasıdır değerli gençler. 2. Yeni romanın kapak tasarımı oldukça şaşırtıcıydı. Romanın kapağının tasarımı. Romanın kapağı, şurada ilgi eki var. Dikkat edin. Romanın kapağı. Evet, buradaki iyelik ekimiz düşmüş ve kapağının tasarımı. Birinci cümlede belirtili isim tamlaması var. İkincisinde ise belirtisiz isim tamlaması var. Birinci tamlamamız burada, ikinci tamlamamız burada. Birden fazla tamlamadan oluşuyorsa işte buna ne diyoruz biz? Zincirleme isim tamlaması diyoruz. Bu zincirleme isim tamlaması başına bir sıfat almış. Yeni roman diyor. Yeni sözcüğü burada sıfat olarak kullanılmıştır. Zincirleme isim tamlamasında tamlayan sıfat almış. Arasına sıfat girsin diyor. Tamlayanı alsın demiyor. Öyleyse ikinci cümlemizde de bulamadık. 3. Çocukluk günlerinin hülyası doldurur rüyalarımı.
Çocukluğun günleri ve günlerinin hülyası. Çocukluk günleri belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Günlerinin hülyası, burada ilgi eki var. Burada da iyelik eki var. İlgi eki ve iyelik eki varsa bu da belirtili isim tamlaması oluyordu. Birinci tamlamamız burada, ikinci tamlamamız ise burada. Buna ne diyorduk? Birden fazla tamlama olduğu zaman zincirleme isim tamlaması diyorduk. Fakat bu tamlamaların arasına sıfat girmemiş. 4. Ateşin kızgın kavları yüzümüzü yalayıp geçiyordu. Ateşin kavları diye bir isim tamlaması var burada. Ateşin kav sözcüğü üzerine çokluk eki almış. Sonra şuradaki ı eki de iyelik eki. Şu bilgiyi hiç unutmayın arkadaşlar. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarında tamlanan üzerindeki ek her zaman iyelik eki ve üçüncü tekil iyelik eki. İn eki ilgi eki, i eki ise iyelik eki. Burada belirtili isim tamlaması var. Bu belirtili isim tamlamasının arasına nasıl kavlar? Kızgın kavlar diye soruyorum. Bir niteleme sıfatı, yani bir sıfat girmişti. Soru öncülümüzde ne diyordu? Arasına sıfat girmiş belirtili ad takımı vardır. Evet, burada belirtili isim tamlaması var ve arasına kızgın sıfatı girmiş. Doğru cevabımı buldum. 5'e bakalım. İnsanın sözlerinin cazibesi, insanın sözleri belirtili isim tamlaması. Dikkat, burada ilgi eki var. Söz sözcüğünden sonra da şurada iyelik eki var. Yine bir ilgi eki var. Bu ilgi ekinin de bağlandığı bir yer var. Eğer bir yerde ilgi eki varsa, yazıyorum altına ilgi eki, orada mutlaka ve mutlaka iyelik eki olması gerekiyor. İşte iyelik eki de karşısındaki ek. Eğer bir isim tamlamasında ilgi eki varsa ve iyelik eki varsa bu belirtili isim tamlaması oluyordu. İnsanın sözleri, burada yine bir belirtili isim tamlaması var. Birden fazla tamlama olduğu için buna ne diyoruz? Zincirleme isim tamlaması diyoruz. Zaten doğru cevabımızı vermiştik. Soru 2. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diyor. A şıkkı, ben bir küçük çocukken bir zavallı sefildim. Küçük çocuk burada bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Bunu geçtim. Zavallı, sefildim, bunlar isimdir. Bir zavallı sıfat tamlaması. Ömrün ağır yumruğu, ömrün yumruğu. Şurada ömrün sözcüğü ve burada yumruk sözcüğü. Ömür sözcüğünün üzerindeki ek ilgi eki, buradaki ekimiz ise iyelik eki. Yani belirtili isim tamlaması var burada. Fakat zincirleme isim tamlaması yok. B şıkkı. Eşya fışkırmış gibi tılsımlı bir uykudan, tılsımlı bir uyku sıfat tamlaması, sıfat tamlaması gibi edattır zaten. Sarmaşıklar ve böcek sesleri. Böceğin sesleri şeklinde düşünün. Belirtisiz isim tamlamasına in eki getirebilirsiniz. Burada belirtisiz isim tamlaması kullanılmış arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamalarında ilgi eki düşmüştür. Sokaktayım, kimsesiz bir sokakta. Kimsesiz sokak sıfat tamlaması, bir sokak sıfat tamlaması. Sokaktayım sözcüğü zaten isimdir. Ama şurada bir isim tamlaması var. Sokak ortası. Bu ne demektir? Sokağın ortası demektir. İlgi eki düşmüştür.
Burada iyelik eki var fakat ilgi eki düşmüş. İşte buna biz ne diyoruz? Belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Tamlama yok. D şıkkı desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Burada Nisan akşamını görüyorum. Nisan'ın akşamıdır bu, ilgi eki düşmüş ama iyelik eki var. Bu belirtili isim tamlamasıdır. Vakitlerden sözcüğü isimdir, tamlama kurmamış. Bir sözcüğü sıfattır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Rüzgarların ilgi ekini gördüm. İlgi ekinin olduğu yerde iyelik eki olması lazım. İyelik ekini de buldum. Öyleyse burada belirtili isim tamlaması var. Senden sözcüğü zamir, esiyor sözcüğü de fiildir. Demek ki burada da belirtili isim tamlaması var fakat zincirleme isim tamlaması yok. E şıkkında taşında otlar biten şu sokakta yürümek. Şu sokak sıfat tamlaması, biten sokak sıfat tamlaması, otlar üzerinde isim çekim eki var, isim soylu bir sözcük, taşında üzerinde isim çekim eki var, bu da isim soylu bir sözcük. Fakat sıfat tamlaması var, isim tamlaması yok. Bir bahçe duvarının kokulu gölgesinde, duvar ve bahçe sözcükleri bahçenin duvarı şeklinde bunu düşünün. İyelik ekini burada buldum. Şurada iyelik eki var. Öyleyse burada bir ilgi eki olması lazım. Bahçenin duvarı. Buradaki ilgi ekimiz düşmüştür. Öyleyse bu bir belirtisiz isim tamlaması. Bahçenin duvarının gölgesi. Burada aynı zamanda ilgi eki var bir tane daha. Bir yerde ilgi eki varsa orada aynı zamanda iyelik eki olması lazım. İyelik ekimiz nerede? İşte burada. Bu da iyelik eki. İkinci bir tamlama daha buldum burada. Duvarının gölgesi. Bu da belirtili isim tamlaması değil mi? Neden belirtili isim tamlaması? Çünkü tamlayanın üzerinde ilgi eki var, tamlananın üzerinde iyelik eki var. Birinci tamlamam burada. İkinci tamlamam burada. Birden fazla tamlama üst üste gelmişse bu tamlamaya biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Zit şeklinde yazıyorum bunu. Garip olmasın arkadaşlar. Öyleyse zincirleme isim tamlamasının bulunduğu cümlemiz E şıkkında verilmiştir. Doğru cevap E şıkkı. Soru 3. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. A şıkkı birinci cümlede tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması kullanılmıştır. Eğer yürüyüş yapmayı, deniz kıyısında bulunmayı ve denizi seven biri iseniz çok hoş bir rotası var Sarıyer'in. Bu cümlede tamlayan sözcük ile tamlanan sözcük yerini değiştirmiş. Bakın rotası var Sarıyer'in demiş. Halbuki bu nasıl olması lazım? Sarıyer'in rotası şeklinde olması gerekiyor. Tamlayan sözcüğümüz ve tamlanan sözcüğümüz rotası. A şıkkımız doğru. B şıkkı ikinci cümlede isim tamlaması yoktur. İstinye'den yavaş yavaş yürümeye başladığınızı varsayalım. B şıkkı da doğrudur. İkinci cümlede tamlama yoktur. C şıkkı üçüncü cümlede hem belirtili hem belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Üçüncü cümle karşınıza önce Yeniköy'e geçen caddedeki İstinye iskelesi çıkacaktır. İskelenin yanında göze hoş gelen işlemeli bir çeşme bulunmakta.
İstinye iskelesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Dikkat! İstinye'nin iskelesi diyebilirsiniz. İyelik eki var fakat ilgi ekimiz düşmüş. İskelenin yanı hem tamlayanı hem de tamlananı var. Tamlayan burada ilgi eki hem de tamlanan şurada iyelik eki. Peki hem tamlayan hem tamlanan varsa buna da belirtili isim tamlaması diyoruz. C şıkkındaki belirtili ve belirtisiz isim tamlamasını bulduk. D şıkkı 4. cümlede zincirleme isim tamlamasına yer verilmiştir. 1908 yılında yapılan bu çeşmeye İnsan Suresinin 21. ayeti yazılmış. İnsan Suresi, insanın suresi. Bu belirtisiz isim tamlaması değil midir? Şuraya ın ekini getirebilirsin ama düşmüş. İnsan Suresinin burada bir ilgi eki var. İlgi ekinin olduğu yerde bir iyelik eki olması lazım. Suresinin ayeti, ayet sözcüğünün üzerinde de iyelik eki var. Bu da nasıl bir tamlama oldu? Belirtili isim tamlaması. Birinci tamlamayı buldum. İkinci tamlamada burada birden fazla tamlama olduğu için zincirleme isim tamlaması dördüncü cümlede var. E şıkkında beşinci cümlede belirtili isim tamlaması yer almaktadır. Buradan Avusturya Konsolosluğu önüne kadar gideceğiniz yol deniz kıyısından uzaklaşmış diyor. Avusturya Konsolosluğu belirtisiz isim tamlamasıdır. Deniz kıyısı yine belirtisiz isim tamlamasıdır. Dikkat, denizin kıyısı burada ilgi eki düşmüştür. Onun için buna da ne diyorum? Belirtisiz isim tamlaması diyorum. İki tane belirtisiz isim tamlaması kullanılmış ama belirtili isim tamlaması kullanılmamıştır. Doğru cevabımız E şıkkı. Soru 4. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde tamlayanı ortak isim tamlaması vardır diyor. Tamlayanı ortak olacak. Tamlayan ve tamlanan. Şuna tamlayan dedim. Şuna da tamlanan dedim. Bu ortak olması gerekiyor. 1. Roman ve hikayenin usta ismi son eserini tamamlamış. Roman ve hikayenin ismi. İlgi ekimiz var burada. Tamlayan. Şuraya TY yazıyorum. Bu da tamlanan. Romanın ismi. Bu da yine tamlayan. Evet, iki tane tamlayanımız var. Bir tane tamlananımız var. Fakat bizim tamlayanımız birden fazla olması gerekiyor. Birinci cümleyi eledim. Okul ve özel hayatını dengelemeye başarabilmişti diyor. Tamlayanımız özel sözcüğü. Nasıl hayat? Özel hayat. Özel hayat aslında sıfat olarak burada kullanılmış arkadaşlar. Özelin hayat diyemiyoruz. Onun için özel sözcüğü burada sıfattır. Ama okul hayatı belirtisiz isim tamlamasıdır. Burada birden fazla tamlayan veya tamlanan kullanılmamış. 3. Kitabın son sayfasına ve kapağına. Kitabın tamlayanımız, sayfası tamlananımız, kitabın kapağı yine tamlananımız. Tamlayanımız ortak, tamlananımız iki tane. Yani aradığımız cevap Üçüncü cümlede var. Ortak olarak kullanılan birinci cümlemiz üçüncü cümle. Dördüncü cümleye bakalım. O edebiyatın ustası ve üstadı olarak anılırdı. Edebiyatın ustası, edebiyatın üstadı. Tamlayan edebiyat sözcüğü, tamlanan ise iki tane, dikkat. Üstad ve usta sözcükleri iki tane. Dördüncü cümlemizde de bir tane tamlayanımız var. Ortak olarak kullanılan tamlayan, iki tane de tamlananımız var. Yani doğru cevabımız 3 ve 4. şıklar. Bu da nerede verilmiş? D şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız D şıkkı. Bir de 5. cümleye bakalım. Dilek ve şikayet kısmında. Şikayet kısmı ve dilek kısmı. Tamlayanımız iki tane, tamlananımız ise bir tane. Yani burada tamlanan ortak kullanılmış. Soru 5. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. A. Arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması. Bir noktada birleşmiş vatanın dört bucağı. Vatanın bucağı. Burada bir belirtili isim tamlaması vardır. Arasına dört sıfatı girmiştir. Ne demişti? Belirtili isim tamlamasının arasına sıfat girecek. Evet, belirtili isim tamlamasının arasına dört sözcüğü yani sayı sıfatı girmiştir. A şıkkı doğrudur. B. Tamlayanı hem niteleme hem belirtme sıfatı almış belirtili isim tamlaması. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı. Lambanın ışığı belirtili isim tamlamasıdır. Bir lambanın ışığı tamlamanın tamlayanı belgisiz sıfat almış ve aynı zamanda is bağlamış bir lamba demiş, niteleme sıfatı almış. Yani belirtili isim tamlamasının tamlayanı hem belirtme sıfatı almış hem de niteleme sıfatı almıştır. Yani B şıkkımız da doğrudur. C şıkkı zincirleme isim tamlaması. Burada zincirleme isim tamlaması yok arkadaşlar. D şıkkı sıfatla belirtilmiş isim tamlaması. Her yüze çiziyordu bir hüzün kırışığı. Hüzün kırışığı belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu belirtisiz isim tamlamasının önünde bir belgisiz sıfat vardır. Yani tamlayanı belgisiz sıfat tarafından belirtilmiştir. D şıkkında ne diyordu? Sıfatla belirtilmiş isim tamlaması. Evet, belirtme sıfatı almamış mı isim tamlaması? Almış. İşte sıfatla belirtilmiş demek. D şıkkı da var. E şıkkı tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bu da şişesi sözcüğüne bakıyoruz. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı. Onun şişesi şeklinde bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada tamlayanımız kişi zamirimizdir. Fakat bu kişi zamiri düşmüştür ve sadece tamlanan kalmıştır. İsim tamlamaları eğer kişi zamirleriyle kurulursa bu kişi zamirleri zaman zaman düşer ve tamlanan yalnız başına kalır. İşte burada da öyle olmuş. E şıkkı da doğrudur. Soruda C şıkkı yoktur. Yani zincirleme isim tamlaması yoktur.
Aşağıdakilerin hangisinde buna örnek olabilecek bir tamlama söz konusudur? Kimi isim tamlamalarında tamlanan eki düşebilir diyor. Tamlanan eki düştüğüne göre bu kişi zamirleriyle alakalı bir şey olsa gerek. B şıkkı suyun sesi, tamlayan ve tamlanan belirtili isim tamlaması. Hem tamlayanımız var hem de tamlananımız var. Kuşların ötüşü, tamlayan ilgi eki, tamlanan iyelik eki, belirtili isim tamlaması. Hem tamlayan var hem de tamlanan var. Düşen bir şey yok. B şıkkında yok. C şıkkı konuşmaların özeti. Konuşmaların ilgi eki, özet sözcüğünde de iyelik eki var. Tamlayan, tamlanan, belirtili isim tamlaması, burada düşen bir şey yok. D şıkkı mevsimlerin en güzelidir bana göre sonbahar. Mevsimlerin hemen ilgi ekini gördüm. Güzel sözcüğünün üzerinde de iyelik ekini gördüm. Belirtili isim tamlaması var. E şıkkında ne mümkün çocukluk arkadaşlarını unutmak, çocukluğun arkadaşları. İlgi ekimiz düşmüş olsun. Ama bize ne diyor? Kimi isim tamlamalarında tamlanan eki düşecek diyor. Tamlayanımız düşmüş burada ama tamlananımız arkadaşları derken şuradaki ekimiz iyelik ekidir, tamlanan ekidir. Düşen bir şey yok. Burada belirtisiz isim tamlaması kullanılmıştır. Ankara'nın havası benim hastalığa çok iyi geliyor demiş. Ankara'nın havası belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Tamlayanın üzerinde ilgi eki var, tamlananın üzerinde iyelik eki var. Peki bu olay nerede olmuş? İşte şurada. Benim hastalığa çok iyi geliyor diyor. Benim sözcüğünün üzerindeki ek ilgi ekidir. Karşı tarafta bir iyelik eki olması lazım. Hastalığım demesi gerekiyor. Ama hastalık demiş. Bu yapım eki, sonra hal eki gelmiş. Yani burada hastalığım A şeklinde söylemesi gerekiyor. İyelik ekimiz düşmüş. Belirtili isim tamlamalarında veya diğerlerinde belirtisiz isim tamlamalarında bazen tamlanan da düşer. İşte benim hastalığım tamlamasında tamlananın üzerindeki iyelik eki düşmüştür. Doğru cevabımız A şıkkı. Soru 7. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A şıkkı belirtili ad tamlaması. Bu gemicilerin ruhu dizesine bakıyorum. Şurada ilgi ekimiz var. Burada iyelik ekimiz var. Belirtili isim tamlaması kullanılmış. Evet, A şıkkını eledim. C şıkkı tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor. Benim gözüm diyoruz burada. Benim tamlayanımız şahıs zamiriyle kurulmuş, tamlananımız ise gözüm sözcüğü. Şahıs zamiriyle kurulmuş olan tamlayanı düşürüyoruz. Öyleyse tamlayanı düşmüş ad tamlaması burada kullanılmıştır. D şıkkı bulunma hal eki almış birden fazla isim. Gözümde sözcüğünün üzerinde bulunma hal eki var. Çöllerde sözcüğünün üzerinde yine bulunma hal eki var. D şıkkını eledim. E şıkkı belirtme hal eki almış isim var diyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Sanıyorum yüklem. Kim sanıyor? Ben.
Neyi sanıyorum? Başımdaki gökleri. Belirtili nesne yapmış. Belirtili nesnenin olduğu yerde ne vardır? Belirtme hal eki vardır. Yani belirtme hal eki olmadan belirtili nesne yapamazsın. Çokluk ekinin sonuna gelen bu eke belirtme hal eki diyoruz. E şıkkını da buldum. Burada birleşik isim, birleşik ad yoktur. Soru 8. Bu dizelerdeki isim tamlamasının benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır? Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Peygamber çiçeği belirtisiz isim tamlaması. Çiçeğinin aydınlığı, burada da belirtili isim tamlaması var. Birinci tamlama burada, ikinci tamlama burada. Burada bir zincirleme isim tamlaması var. Benim aradığım zincirleme isim tamlaması. Peki bu hangi şıkta var? B şıkkında. Bu akşam çocukluk arkadaşımın düğününe davetliyim. Çocukluk arkadaşı, tamlayan, tamlanan, belirtisiz isim tamlaması. Arkadaşımın düğünü ilgi ekini gördüm. Düğün sözcüğü iyelik ekini de gördüm. Burada da belirtili isim tamlaması var. Birinci tamlama burası, ikinci tamlama ise burası. Burada zincirleme isim tamlaması var. A şıkkına bakalım. Evimizin bahçesi. Burada belirtili isim tamlaması var. Piknik alanımız yine belirtili isim tamlaması var. Fakat bunlar birden fazla değil, birbirine bağlı değil yani. Belirtili isim tamlaması ayrı, belirtisiz isim tamlaması yine ayrı bir tamlama. C şıkkında güzel bir yemeğin ardından, yemeğin ardı belirtili isim tamlamasıdır. D şıkkında eski günlerin bitmeyen özlemi, günlerin özlemi şeklinde söyleyebiliriz. Burada da bir belirtili isim tamlaması vardır. Sardı yine gönlümüzü. Burada gönlümüz sözcüğü bizim gönlümüz tamlayanı düşmüştür. E şıkkı başarılı iş insanları. İş insanı, işin insanı belirtisiz isim tamlamasıdır. O gün çeşitli ödüllerle bu sıfattır arkadaşlar onurlandırıldı diyor. Demek ki doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. Çünkü B şıkkında zincirleme isim tamlaması kullanılmış. Soru 9. Numaralanmış dizelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? 1. Gözlerim daldı gitti bir rüya denizine. Rüya denizini hemen gördünüz. Rüyanın denizi diyebilirsiniz. İlgi eki düştüğü için bu belirtisiz isim tamlamasıdır. 2. Sularda uzun uzun baktım ayın izine. Ayın izi. Şurada ilgi eki var, şurada iyelik eki var. Bu da nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. 3. Dedim 20 yaşımın ay ışığı değildi. Ay ışığı, yaşımın ışığı da diyebilirsiniz. Şurada da var. Yaşımın ayının ışığı şeklinde.
İlgi ekini gördünüz. Şurada belirtisiz isim tamlaması var. Yan çizgi koydum. Şurada belirtili isim tamlaması var. Yani isim tamlaması var, isim tamlaması var, isim tamlaması var. 3 cümlede de. 4. Hani başım düşerdi bir sevgili dizine. Sevgili dizi, sevgilinin dizi değil midir bu? Şuradaki in eki, ilgi eki düşmemiş mi? Evet, iyelik ekimiz yerinde. Buna da belirtisiz isim tamlaması dedik. 5. Sular gene o sular, kıyı gene o kıyı. O kıyı sıfat tamlaması, o sular sıfat tamlaması. Burada isim tamlaması yok. Doğru cevabımız E şıkkı. Soru 10. Numaralanmış dizelerin hangisinde isim kullanılmamıştır? Hani sözcüğüne bakıyorum. Hani sözcüğü nerede görevinde kullanılıyor? Nerede soru zamiri olarak karşımıza çıkıyor. O bırakıp giderken beni, o bırakıp giderken seni. O sözcüğü burada kişi zamiridir. Bırakıp sözcüğü zarf göreviyle kullanılıyor. Giderken üzerinde zarf fiil eki var. Zarf göreviyle kullanılmış. Seni sözcüğü de yine kişi zamiri olarak karşımıza çıkmış. Demek ki birinci cümlede yani A şıkkındaki bütün sözcükler farklı tarzda yani zamir, zarf şeklinde karşımıza çıkıyor. Fakat burada isim soylu sözcük kullanılmamıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru 11. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir isim tamlaması sıfatla nitelenmiştir? Demek ki bir isim tamlaması bulmam gerekiyor ve önünde ne olması lazım? Niteleme sıfatı olması gerekiyor. 1. Üniversite öğrencileri, üniversitenin öğrencileri bir isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması fakat önünde sıfat yok. İçin İstanbul'a geldiğimde dikkatimi çeken ilk şey turşucu dükkanları olmuştu. Turşucu dükkanları, turşucunun dükkanları belirtisiz isim tamlamasıdır fakat bir sıfat almamış. İlk şey sıfat tamlaması doğru ama bu ilk şey turşucu dükkanlarını nitelememiş. Çeken sözcüğü de yine sıfat olarak kullanılmış. Çocuklukta isminden ve kalıbından kaçtığım şey, burada sıfat tamlaması kullanılmış. Burada zamirdir. Bir kuyumcu sıfat tamlaması, kuyumcu vitrini belirtisiz isim tamlaması. Bu isim tamlaması bir sıfat almış fakat bu bir belirtme sıfatıdır. Niteleme sıfatı değildir arkadaşlar. Onun için doğru cevap B şıkkı değil. Renk renk dizilmiş turşular, nasıl turşular? Dizilmiş turşular. Burada sıfat var. Göz doldurup iştah kabartıyordu. Üçüncü cümle, üstelik cam kaplar, nasıl kap? Cam kap. Bu tartışmalı bir konu ama sıfat tamlaması veya buna takısız isim tamlaması da deniliyor. Konulduğu için de dışarıdan bütün ayrıntıları görebiliyordunuz. Bütün ayrıntılar sıfat tamlamaları, dışarıdan sözcüğü isim olarak kullanılmış, isim tamlaması yok.
4. Domates, domates olmaktan çıkıyor adeta, büyülü bir sanat nesnesine dönüşüyordu. Sanat nesnesine bakıyorum. Belirtisiz isim tamlaması. Sanatın nesnesi diyebilirsin, ilgi eki düşmüş. Bunun önünde bir sözcüğü var. Bu bir sıfattır. Ne sıfatı? Belgisiz sıfat. Ama bunun önünde bir tane daha sıfat var. Büyülü sanat nesnesi diyor. Yani niteleme sıfatı da almış. Sanat nesnesi isim tamlaması bir niteleme sıfatı tarafından nitelenmiş. Peki soru kökümde ne diyordu? İsim tamlaması sıfatla nitelenmiştir. Evet, doğru cevap dördüncü şıkkımızda, yani D şıkkında verilmiştir. Soru 12. Numaralanmış birleşik isimler oluşumuna göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Hadi buyurun bakalım. Oyun, bozan. Oyun isim soylu bir sözcük. Bozan sözcüğü fiilimsi meşrepli, fiilimsi soylu. Bozan üzerinde sıfat fiil eki var. Öyleyse fiilimsi diyebiliriz buna. Kahve altı. Kahve isim soylu bir sözcük. Altı isim soylu bir sözcük. Kızıl ırmak. Kızıl sözcüğü sıfattır. Irmak sözcüğü ise isimdir. Kar delen. Kar sözcüğü isim soylu bir sözcük. Delmekten delen sıfat fiil ekini almış. Bu da fiilimsidir diyebiliriz. Bey pazarı iki tane sözcük, iki tane isim. Bey isim soylu bir sözcük. Yine pazar sözcüğü de isim soylu bir sözcük. Öyleyse eşleştirelim. İsim artı isim iki tane. İsim artı fiilimsi iki tane. Fakat sıfat artı isim şeklinde farklılık arz eden üçüncü şık. Yani Kızılırmak sözcüğü sıfat artı isimden oluşmuştur. Farklı olan şıkkımız C şıkkında verilmiştir. Değerli arkadaşlar, bu testimizde de EBA testini çözdük. Güzel, keyifli bir test oldu. Keyifli bir soru çözümü oldu. Yeni bir derste, yeni bir soru çözümünde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, afiyetle kalın.